Maide suresinin 78 ila 79. ayetleri. لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُدَ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. İsrail oğullarından küfredenler, küfre sapanlar Davud ve Meryem oğlu İsa aleyhisselam diliyle lanetlendiler. Demek ki İsrail oğulları tarihinde epeyce bir lanetlenme süreci yaşanmış. İşte biz biliyoruz Hz. Musa aleyhisselam döneminde efendim buzağıya taptılar. Orada bir ceza gördüler. Cumartesi yasağını deldiler. Orada bir ceza gördüler. Hz. İsa aleyhisselam diliyle de lanetlenmişler. İsrail oğullarından küfre sapanlar. Şimdi İsa aleyhisselam öncesi İsrailoğulları tarihini az buçuk tefekkür edebiliyoruz. İşte saptılar, peygamber geldi, inanan oldu, inanmayan oldu, peygamber öldürdüler, bir daha saptılar, bir daha geldi. İsa aleyhisselama kadar böyle geldi. Peki İsa aleyhisselam döneminde küfre sapmamış İsrailoğulları var mıydı? Ayet-i kerimedeki o min var ya, min beni İsrail, İsrailoğullarından. Demek ki İsrailoğulları arasında küfre sapanlar var ama sapmayanlar da var. İsa aleyhisselam döneminde. Bunlar kimdir? Burada hep zaman zaman bağlam düştüğünde, söz oraya geldiğinde dinler tarihinden bahis açıyoruz. İsrailoğullarının tamamı hiçbir zaman küfre sapmadı. İsa aleyhisselam dönemine gelene kadar. Onlar arasında mutlaka Hz. Musa aleyhisselam şeriatını muhafaza eden bir grup azınlık da olsa bulundu. Her zaman vardı. İsa aleyhisselam dönemindekiler Essenilerdi. Hani şu Ölü Deniz yazmaları diye bahsini duyuyoruz, zaman zaman okuyoruz medyada. Ölü Deniz yazmalarını insanlığa bırakanlar Essenilerdi. Ve bunlar İsrailoğullarından olmakla birlikte Müslümandı, küfre sapmamıştı. Bunlar İsa Aleyhisselam'dan önce Hz. Zekeriya Aleyhisselam'la irtibatları vardı. Hz. Yahya Aleyhisselam'la irtibatları vardı ve nihayet İsa Aleyhisselam'la ondan sonra da havarilerle irtibatları vardı. İşte onlar istisna ediliyor burada. İsa Aleyhisselam'ın diliyle lanetlenenlerin dışında bırakılıyor. Buradaki minden onu anlıyoruz. Evet, bunlar lanetlendi mi? Lanetlendi.
Demek ki Mustafa İslamoğlu, ünlü Kur'an uzmanımız, burada da bir tahrifat yaptı. Lanetli kavim yoktur, lanetli mantık demek suretiyle bu ayeti kerimeyi de tahrif etmiş oldu. Lanetlenmiş bunlar kardeşim. Maymuna domuza çevrilmişler. Kur'an bunu açıkça ifade ediyor. Sen niye zorluyorsun ki? Namazı onlardan öğreneceksin de hani böyle bir öngörün vardı da onları bu yüzden mi temize çıkarmaya çalışıyordun diye insanın aklına geliyor doğrusu yani. Bunları bu kadar lanetlemeyelim, maymun, domuz falan demeyelim. Namazı bunlardan <laughs> öğreneceğiz biz. Efendim. Dolayısıyla az buçuk bir ihtiyat payı bırakalım falan demiş olabilir belki de, bilemiyoruz. Peki bunlar niye lanetlenmiş? ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Onlar isyan ettiler ve haddi aştılar. İsyan edip haddi aştığı zaman lanetlenir. Peki daha ne özellikleri vardı bunların? كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ. Onların bir kısmı münker işledikleri zaman diğerleri onu nehyetmiyordu. Yani birbirlerini işledikleri münker konusunda nehyetmiyorlardı, sakındırmıyorlardı. İşte bu yüzden lanetlendiler. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. O yaptıkları şey ne kötüydü. Ya da yapmakta oldukları şey ne kötüydü. Evet, İsrailoğullarının üç temel vasfı burada bize anlatılıyor. İsyan ettiler, masiyete daldılar, haddi aştılar ve birbirlerine karşı nehy-i münker yapmadılar. Allah Teala bize bunu niye anlatıyor acaba? İsrailoğullarıydı, oldu bitti, geçti gitti, bize ne diyebilir miyiz? Dersek kafamızı kuma gömmüş oluruz. Allah Teala bu kıssaları bize hak olarak anlatıyor. Ve ibret alalım diye, ders alalım diye anlatıyor. Bunlar bu helaka, bu lanete nasıl düçar oldular? İsyan ederek, masiyete dalarak, haddi aşarak ve nehy-i münkeri terk ederek. O halde buradan bizim çıkaracağımız ders, birbirimize karşı münker ve maruf kavramlarını başta muhafaza ederek, bunların tahrip edilmesine, tahrif edilmesine müsaade etmeyerek bu kavramları muhafaza etmek ve birbirimize karşı, insanlığa karşı yapamıyoruz, bari birbirimize karşı emri maruf nehy münkerde devam etmek. Ve ayet-i kerimenin sonundaki niteleme çok düşündürücü, çok sarsıcı. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Yapmakta oldukları şey ne kötüydü.
Evet, biz de bugün dini modernize etmeye çalışıyoruz. Maruf münker kavramlarını unuttuk. Onun yerine modern dünya bize nasıl bir kavramsal çerçeve sunduysa onu kabul ettik. Dini o çerçevede anlatıyoruz. O çerçevede yeni bir din inşa ediyoruz. Daha doğru bir tabirle. Efendim, bu dinin içinde çok enteresandır. Modern batılı sistemleri, bu sistemlerin kurucularını, sahiplerini rahatsız eden hiçbir şey yok. Onlar ne istiyorlar? Demokrasi, insan hakları, özgürlük, eşitlik. Vallahi hepsi bizde de var diyoruz. Hiç gocunmayın, bizi yanlış anlamayın. Hepsi bizde de var. Bunların hatta alası bizde var diyoruz. Ne yapıyoruz aslında? Onlar bu kavramlarla bir dünya inşa etmiş. O dünyanın nasıl bir dünya olduğunu hep görüyoruz işte. O dinden uzaklaşılarak oluşturulmuş bir dünya, seküler bir dünya. Batı önce protestanlaşarak bir kırılmaya uğradı. Arkasından aydınlanmayla ikinci bir kırılmaya uğradı. Önce Katolik kilisesini reddetti. Arkasından bütün olarak dini reddetti, Hristiyanlığı reddetti ve bu noktaya geldi. Seküler bir dünya bu. Ahireti yok, tanrısı yok, ahlakı yok, efendim maneviyatı yok. Ve bize diyor ki benim değerlerim bunlar. Özgürlük, eşitlik, insan hakları, demokrasi filan falan. Biz de diyoruz tamam, bunların hepsi bizde var. İslam zaten böyle bir din. Zaten İslam, hani şura diye bir kavramımız var. İşte demokrasi bu. Hani elektriği tarif eden Allahu nurus semavati vel ard kemeselü ila ahir. Buradan nasıl ampulü bulduk, çıkarttık. Aha bizde var dedik. Burada da öyle diyoruz. Demokrasi mi? Alası bizde. Eşitlik mi? Bir tarağın dişleri filan. Hepsi bizde var. Batı böyle bir dinden rahatsız değil. Fıkhını zaten iptal ettik, devre dışı bıraktık. İtikadında bir takım kafa karıştıran hususlar vardı. Onları da tırpanladık. İşte kader inancı vardı, bilmem ne vardı. Onları da tırpanladık. Cin yok, melek yok, şeytan yok. Yani seküler profan dünya bizden ne istiyorsa bu dinin içine onları doldurduk biz. Ya bu dinin içinde olan şeyleri de dışarı attık. İşte marufu münker, münkeri maruf bilmek böyle bir şey. Dolayısıyla Batı böyle bir dinden rahatsız değil. Ha bize şu anda Fransa, Almanya kendi İslamlarını numune imtisal olarak oluşturuyorlar. Bu bir süre sonra gelecek önümüze. İşte böyle bir İslam istiyoruz diyecekler. Fransız İslamı, Alman İslamı, Euro İslam, efendim West İslam, Light İslam ne derseniz deyin. Böyle bir İslam, böyle şablonu çizilmiş, modeli oluşturulmuş bir halde yarın öbür gün önümüze gelecek. Şunu istiyoruz diyecekler. İslam böyle olmalıdır. Biz de alel ayni ve res diyeceğiz ve öyle bir İslam'a doğru gideceğiz İslam dünyası olarak. Allah Teala akıbetimizi hayretsin. Bu yapmakta oldukları şey ne kötü.